Arkadaşlar bugün demir golem olarak arkadaşımı trollüyorum arkadaşlar. Hem yardım edeceğim hem trolleyeceğim arkadaşlar. Yani başlayalım arkadaşlar. Odun kırıyor. Şuna bir gidip de selam vereyim arkadaşlar. Ya da gözükmemem lazım yani neyse ama iyice kafayı yedim arkadaşlar. Şimdi bakalım arkadaşlar. İlk iyilik yapmak istiyorum ya. İlk ne yapayım? Yanına gidip hiç konuşmayayım. Bir tane şey vereyim ya, göğüs, göğüs zırhı vereyim. Hiç konuşmayayım da yanına gidip.
Demir golem. Kaç.
Arkadaşlar korktu benden, kaçtı orada. Bifteği almıştır inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar bugün tek şey demir golem olmayacağız ha. Şeyde olacağız arkadaşlar. İstediğimiz hayvan olabiliyoruz. Nasıl? Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. İstediğimiz şey olabiliyoruz ya. Korkmanıza gerek yok. Tek demir golemle kalmayacağız arkadaşlar. Şu eşyalar bir sağ tıklıyorum arkadaşlar.
Ne yapmış?
Bakın arkadaşlar bu mesela ben şimdi vahşi kediye dönüşmek için vahşi kediyi öldürmem lazım. İşte bakalım şu ne yapıyor ya. İyice şeyimizi dağıttık. Arkadaşlar biraz kovalayayım bunu ya. Eşyalarını aldı ama. Wow, wow. İşte biraz korkuttum. Kaçalım kaçalım kaçalım. İşte şimdi bir tane oyuncu olarak gideceğim yanına yani. Bir tane köylü yumurtası alacağım. Köylü yumurtasını öldüreceğim. Ve ona gidip konuşmaya çalışacağım arkadaşlar. Konuşacağım ve konuşacağım ve eşya vereceğim. Biraz daha yardım edeceğim ama sonra bir troll yapacağım arkadaşlar. Aklınıza yanlış. Ama güzel bir şey vereceğim ya. Demir kılıç vereceğim arkadaşlar. Hay zümrüt vereceğim, zümrüt. Köylüler aksıran arkadaşlar, köylüler zümrütü sever ya. Öyle bir şey var, var ya. Şimdi köylü yumurtasını aldık. Buraya koyduk. Şu köylüyü bir öldürelim. İşte bakın yeni şey açıldı. Şimdi bunu bir tıklıyorum. Şuradan köylüyü bulmamız lazım arkadaşlar.
Arkadaşlar videonun en sonunda şey ben olduğumu söyleyeceğim arkadaşlar. Bakalım tepkisi ne olacak. İşte player'e geldik ya. İşte köylü arıyoruz. Köylü, köylü, köylü. Köylüler biraz altta hocam. Arkadaşlar. Buralarda bile köylüler altta ya. Biliyorum arkadaşlar, modu sizden önce biraz bakmıştım. Ne var ne yok diye. Ha işte köylü arkadaşlar. Ha köylü. Köylüye dönüşemiyoruz mu ya? Arkadaşlar yanlış yapmışım. Şu anda köylü olmam lazım. Bakalım. O siyah gözüküyor. Ha. Şu anda köylüm yanına gidiyorum arkadaşlar. Şurada bakın beyaz şey gözüküyor. İşte ya da orada gördünüz mü beni kovalarken demir şey vardı. Demirler vardı. Kazması için arkadaşlar taş kazma vereceğim, bir de şey vereceğim. Bir de gece oldu, yatak verelim ya çok. Ama bayağı iyilik yaptık. Biraz da troll yaparız. İşte yanında falan. Köylü gibi konuşacağım. Wow, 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 wow. Wow, wow. Wow, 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 wow.
Teşekkür ederim.
Hı?
Köylü.
Arkadaşlar, arkadaşlar çaktırmadık baksanıza. Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar. Gözüküyor bakın arkadaşlar.
Fırın yapalım arkadaşlar. Fırını koyalım.
Arkadaşlar bakın konuşuyor.
Fırını koyalım.
Arkadaşlar bakın uzaktan konuşuyor.
Fırın yap yaptık arkadaşlar. Şimdi de derim, demirleri ısıtalım.
Arkadaşlar gece olsun etrafına zombi koyacağım ya. Ama o kadar da değil ya. Zombi koyacağım da bir tane de hadi taş kılıç verelim ya. İşte troll zombi lazım bize. Ya da direkt sabah mı yapsam arkadaşlar? Yok be, biraz trolleyelim ya. Çok şey yaptık arkadaşlar. Çok iyilik yaptık. Bunların bedelini alalım. iki üç tane koyacağım.
İşte ilk görünmezlik şeyi almam lazım. Ama şimdi iksirlerden de ben bu görünmezliği nasıl bulayım? Yazamıyoruz mu? Heh, şuraya yazalım arkadaşlar. Yazalım.
Herkese iyi geceler arkadaşlar.
Görünmez.
Ben uyuyorum.
üç dakika bu atmalı. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ya da uyuyasım gelmedi arkadaşlar ya.
Şimdi şunu biçeyim.
Biraz taşıyayım.
Şu anda görünmez olmam lazım. Neredeyim ben? Oğlum oldum mu lan? Oldum mu olmadım mı? Bir dakika. Arkadaşlar yaratıcıyım da ondan olmuyorum. Bekleyin. Kendimi de hayatta kalmaya alayım. Belki olur belki olmaz. Ya da dur. İşte bir dakika. Ya da şu an köylüyüz diye mi olmuyor? Ya da direkt gideceğim koyacağım ya. Mau. Mau mau. Mau mau mau.
Köylü ben taş kılıcı ne yapayım?
Arkadaşlar. Çok şey yaptık, yardım yaptık da ölmesin arkadaşlar, gidelim yardım edelim ya. Oğlum ölecek lan, koş koş. Yok ölmez kanka ya. İşte bu zombiler biraz.
Teşekkür ederim köylü.
Arkadaşlar teşekkür ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir iyilik yapacağım.
Ama ben ama ama benim taş kılıca ihtiyacım yok ki.
Mesela bir iyilik yapacağım ve sabah yapacağım. Gün sevinsin zombiler gelmiyor diye arkadaşlar. Gün gün, gün başlaması yaptım. İşte uyuyor. Şimdi sevinir arkadaşlar.
Arkadaşlar sabah olmuş.
İşte sabah olmuş diye seviniyor. İşte şimdi
Öleceğim öleceğim.
açıkça öleceğim öleceğim diyor yani oldu. İşte çok da troll yapmadık ya. Çok da yardım yaptık biz. İşte bir tane uğursuz şişe mi alsak? Ya da neyse.
İşte bu sefer trollemeyeceğim. Başka bir şeye dönüşeceğim. Köylü yeter. İşte biz envantere bakarken yani şuraya saklanalım. Şuradan bakarız işte. Mesela ben başka bir şeye dönüşeceğim. Köpeğe dönüşeceğim. İşte ondan çıktı lan, ne oldu? İşte, işte
Arkadaşlar bu dünya lanetli ya. Bir tek daha mı girsem? Ben bu gizemi çözeceğim. Bir tek daha gireceğim.
arkadaşlar bir tek daha girecekmiş, gördünüz mü? Biz şu an onun şeyini, videosunu izliyoruz. Video çekiyor da. Şey videosu çekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir tek daha gireceğim diyor. Gizem çözeceğim diyor. Ne oluyor buna ya? İşte şuradan bir köpek bulmak istiyorum. İşte köpeği şimdi bulacağım ve gideceğim. Isırmaya başlayacağım. Biraz troll olsun arkadaşlar.
Elim kaydı. Arkadaşlar oyuna tekrardan girdim.
İşte tekrardan girdi. Bekleyin bir dakika, kurtu öldürüp geleyim ben. İşte bir tane kurt öldürelim. Hayvanseverlerden özür diliyoruz. Kurt. Arkadaşlar inşallah fark etmez. İşte videosuna baktım da yanlışlıkla çıktığını söylüyor. Zaten biraz sakar arkadaşlar. Yanlışlıkla çıkmış olabilir. Kurtu öldürdük arkadaşlar. Şimdi ona dönüşeceğiz.
Arkadaşlar on beş tane demirimiz var.
Kurt neredesin? Kurt, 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 kurt. Kurt. Dönüş. Gel abi kurta dön. Öldürdü mü daha önce? İşte yanlış olmuştu. Şu anda kurt olduk. Değil mi abi? Şimdi yanına gideceğim ve onu ısıtıracağım. Yok ustam.
İşte öldü. İşte ben tek bir ısırıkla öldü lan. İşte durun durun. Şimdi biz bunu öldürdük ya. Bizi öldüremiyor zaten o. Arkadaşlar şimdi ona biftek vereceğim. Oğlum ben bir ısırıkla ölmez sandım lan. Gidip arkadaşlar şey köpek olarak havlayarak özür dilemeye çalışacağım arkadaşlar. Bir tane yaylı ok vereceğim ya. Kendini korusun hocam. İşte köpek sesi çıkaralım.
O ne ya?
İşte beni fark etti.
Aa köpekçik. Ok, ok ve yay vermiş. Teşekkür ederim köpekçik.
İşte biraz köpek dolanacağım ben. Arkadaşlar biz onu nasıl öldürdük biliyor musunuz? Netherite kılıçla vurmuşuz.
Arkadaşlar ben toplanıyorum ya. Buradan gideceğim.
İşte gideceğini söylüyor.
Zaten, zaten demir sette olduk.
İşte zaten demir set oldu diyorum. Doğru söylüyor aslında da gitsin bakalım, biz de peşinden geleceğiz. Arkadaşlar şu an ifşalayacağım ve üstüne yumurta atacağım. Ama bunu başka bir modda yapacağım çünkü yakalanabiliriz arkadaşlar. İki kere tıkladım. Bunu da köyde yapacağım ya. Arkadaşlar bekçiye dönüşürüm de neden biliyor musunuz? Ona direkt şey efekti geliyor ya. Görünmez geliyor. Dönüştük, siyah olduk. Dönüştük.
Şöyle envanteri temizleyelim.
İşte değiştir.
Envanteri temizledik arkadaşlar.
Yumurta fırlatacağım arkadaşlar. Ama saramamız lazım. Yine açacağım.
Abi sen de hayatta kalmaya.
Arkadaşlar bir dakika lan. Hayatta kalmayacağım. Bakalım ne yapacak. Bir dakika arkadaşlar, yanlış tıkladık. Seçenekler. Şuna basacağız. Olmadı. Yaratıcıya da hayatta kalmayacağız. Aldım arkadaşlar. Lan saldırıyor saldırıyor. Hayır. Hayır hayır, olmaz olmaz. Goleme dönüşürüm. Goleme dönüşürüm. İşte şurada saklanacağım. İzimi kaydet. İşte daha bizi kovalıyor mu? Arkadaşlar hani biz bu bizi tanıyor şu an. Şu köylü olarak. Bize şeye dönüşeceğiz arkadaşlar. Neydi o tavuğa? Yanından gideceğim bakalım ne yapıyor arkadaşlar. Şimdi kendimi ona ışınlayacağım. Koyuna koyuna. Koyun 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 gel buraya. Koyuna şu anda koyuna dönüştü. <coughs> İşte nerede olduğunu bilmiyoruz lan.
Işınlar.
Işınlarız arkadaşlar mantıken. Bizim ışınlamamız yok mu kardeş? Üstteydi herhalde koyun ya. Hemen şuna basıyoruz. Beyaz koyuna dönüştük şu an. Şu an beyaz koyunuz. Siyah olmuş oğlum. Ha, beyaz. İşte kendime şey yaratıcı alacağım.
Hemen kaçalım arkadaşlar. Hemen kaçalım arkadaşlar.
İşte gitti ya. Oğlum şimdi ben onu ışınlasam şüphelenirim acaba. Şuradan ışınla. Kimi? Bu Getax. Işınla şu an burada bir yerde. Me. Me.
Koyun gelmiş.
Me. Me.
Koyun gelmiş arkadaşlar.
Arkadaşlar koyun gelmiş diyor. Arkadaşlar peşinden gideceğim şu an.
Arkadaşlar bir dakika, bir dakika. Tuşa bastım. Arkadaşlar şimdi kendime şeye dönüştüreceğim. Tavuğa tavuğa.
Arkadaşlar zümrüt benim ne işime yarayacak ya? Elmas ya da
Arkadaşlar bir de zümrütü benzi beğenmiyor. Tamam lan, sana elmas getireceğim.
zırh, zırh yapılmıyor arkadaşlar.
Zırh istiyor beyefendi arkadaşlar. Bir tane kötü bir zırh verelim arkadaşlar. Bir tane bir tane de elmas verelim işte arkadaşlar. Şimdi kendimi ışınlayacağım ona. Bayağı bir uzaklaştı bizden. İşte şey nerede ya?
Abi kendini işine bak.
Arkadaşlar şey nerede? Tavuk ha dönüş. Tavuk dönüş şu an. Bakalım. Tavuk hadi. İşte ışınlayacağım. Gitti oğlum o.
Tavuğun burada ne işi var ya?
Me. Arkadaşlar madene iniyor. Şu an ben onun üstündeyim. Şu an gitmezse ona elmas vereceğim. Bakalım gidecek mi? Aşağı iniyor ama. İnmiyor.
Ana tavuk.
Arkadaşlar tam şuraya. Tam şuraya benim yanıma çıkıyor hemen. Şuraya elmas set, elmas. Bir altmış dörtlük yeter ona ya. Benim yanıma çıksın. Ya da direkt eline atayım arkadaşlar.
Tavukçuk sen ne yapıyorsun orada? Aa elmas attı, teşekkür ederim. De ben oraya nasıl çıkacağım ya?
Şurada elmas atmış. Kafasına attım şu an arkadaşlar. Arkasına bakalım fark edecek mi?
Ana elmas buradaymış. Teşekkür ederim tavukçuk. Hemen kendime bir elmas zırh yapayım. Netherite'ı.
Arkadaşlar devam edelim. Nerede kalmıştık? Elmas atmıştık. Ona bir tane vuracağım, bakalım kaç bin cana gidecek. Bir tek vuracağım ha. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah çok cana gitmez. Ölmez inşallah. Bismillah. Ölmedi arkadaşlar şu an. Kaçıyorum kaçıyorum. Uçtum uçtum. Arkadaşlar aksı hani tavuk da uçar ya. Biz de şu an tavuğuz. Arkadaşlar şeyin vakti geldi biliyorsunuz değil mi? Şimdi en üste çıkalım.
Artık bunun vakti geldi arkadaşlar. Artık söylemenin vakti geldi. Şu anda yanına çıkacağım ve her şeyi benim yaptığımı söyleyeceğim. Ve videoyu bir tık kapatacağım arkadaşlar. İşte. Kanka o bendim ya. Kanka o bendim ya.
Kanka.
İşte sinirlendi. İşte bir dakika.
Sen miydin? Hayatta kalma.
Arkadaşlar bir dakika. Bana vurmaya çalışıyor. Yazık. Arkadaşlar bir anda şey hayatta kalmaya aldım zorluk seviyesini. İşte arkadaşım vuruyor. Sizden bana emanet.
Abone olun.
Abone olun. Abone olun arkadaşlar.
Kapat videoyu.